Herkese selam. Geçen paylaştığım videodan çok güzel etkileşimler aldım. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Instagram'dan, TikTok'tan dönüşler aldım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün 10 dakikada etkileşim ritüelini anlatacağım size. Önceki videonun bu kadar ilgi görmesi, güzel yorumlarınız beni daha çok motive etti ve daha fazla şey paylaşmam gerektiğini düşündüm. Bu defterde her şeyi toplamıştım. Bunları tek tek paylaşacağım sizlerle. Bugün 10 dakikada etkileşim ritüelini nasıl yapacağınızı anlatacağım ama bilmeyenler için ya da ritüel ne, onun gibi şeylerden daha haber olmayanlar için öncelikle kısa bir özet geçeceğim. Ritüellerin tutabilmesi için öncelikle buna inanmanız gerekir. Çünkü evren ve çekim yasası gibi dediğimiz şeylerde inanmak çok önemlidir. Enerjiyi artırmanızı sağlar. Öncelikle buna inanmanız gerekir. Gerçekten inanarak yaparsanız sonuç alırsınız. İnanmadan yaptığınız bir şeyin sonuç almasını bekleyemeyiz. Öncesinde inanmak çok önemli. Derin diyafram nefesini almanız da çok önemli. Çünkü içinizdeki kötü enerjileri atmanız gerekiyor. Rahatlamanız gerekiyor. Bunun için güzel sakin müzikler dinleyebilirsiniz. Bir duş alabilirsiniz. Bunun gibi şeyler ya da çiçeklerle uğraşabilirsiniz. Topraklama yapmanızı sağlar. Daha fazla pozitif enerjiyle yüklenirsiniz. Bunun gibi şeylerle kendinizi rahatlatmanız gerekiyor önce. Şimdi bu söyleyeceğim ritüelde bunu akşam yapmanız daha iyi olur. Çünkü akşam vaktinde yapılan ritüeller daha fazla enerji göndermenizi sağlıyor. Çünkü sabah vaktinde insanlar mantığıyla hareket eder. 8'den sonra duygularımız daha yoğunluklu olarak hareket ederiz. Bunun üzerine bu ritüeli akşam yapmanızı tavsiye ediyorum. Akşam yaparsanız daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Şimdi akşam yapın. Akşam rahat bir yer seçin. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceğinden emin olduğunuz bir yer. Bu muhtemelen odanızdır ya da gece uykuya dalmadan önceki bir zaman dilimidir. Çünkü o zaman sizi kimse rahatsız etmez genelde. Şimdi bu kısmı okey ve kimseye söylememeniz gerekiyor. Enerjiyi sadece siz ve karşınızdaki kişiyle yapmış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında zihninizde sadece o kişi olsun. Yani birden fazla flörtleriniz varsa bu işe yaramayacaktır. Sadece aklınızda o kişinin olması gerekiyor. O kişiyi aklınıza getirin ve o kişiye karşı nötr olun. Yani eğer içinizde o kişiye karşı bir öfke varsa, sinirliyseniz ya da bir şey hissetmiyorsanız bu işe yaramayacaktır. O yüzden o kişiye karşı nötr olmanız gerekiyor. Kendinizi sakinleştirmiş olmanız gerekiyor. Karanlıkta yaparsanız daha fazla etkileşim alabilirsiniz. Daha fazla enerji üretebilirsiniz.
Sonrasında bu çok önemli. Bu gerçekten aşırı önemli bir detay. O kişinin bir sevgilisi ya da hayatında biri olmaması gerekir. Çünkü eğer siz enerji yollarsanız sizin yolladığınız enerji diğer kişinin etkileşim halinde olan, diğer kişiyle olan enerjiden daha düşük bir enerji olacağı için bu işe yaramayacaktır ve hani iki seven insanı ayırmak gibi bir şey yaşamak istemezsiniz. Aynı sizin başınıza gelse hoşunuza gitmez. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum. O kişinin hayatında biri yoksa bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve önemli şeylerden biri, tanımadığınız kişiye bunu yapamazsınız. Mutlaka aranızda bir diyalog ya da birbirinizi tanımış olmanız gerekiyor. Tanımıyorsanız ya da hani herhangi bir ünlü bir kişiye falan yapayım gibi düşünüyorsanız bunu aklınızdan çıkarın. Videolarımın altında çok fazla görüyorum. Tanımadığımız kişiye yapabilir miyiz? İşte yok ünlü kişiye yapabilir miyiz? Böyle bir şey maalesef mevcut değil. <laughs> Mümkünatı yok yani. Öncelikle o kişiyi tanıyor olmanız gerekiyor. Şimdi gereken şeyleri söyledim. Asıl nasıl yapılacağına geliyor olursak, yani arada bir dilim sürüşebilir. Buna takılmayın, boş verin. Şimdi gözünüzü kapatıyorsunuz ve olacağına inanıyorsunuz. Olacağına inanmanız çok önemli. Bunu asla unutmayın. Elinizi avuç içiniz yukarı bakacak şekilde böyle açıyorsunuz. Sonra gözlerinizi kapatıyorsunuz. Sanki o kişiyle göz göze gelmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Yapmak istediği şeyi parmaklarınıza tek tek sayacaksınız, söyleyeceksiniz. Mesela o kişinin mesaj atmasını mı istiyorsun? Bana mesaj atmanı istiyorum. Bana mesaj at, bana mesaj at, bana mesaj at diye 10 kere tekrarlıyorsunuz. Ya da fotoğrafımı beğen, fotoğrafımı beğen gibi neyi yapmasını istiyorsanız ona, bu kişiye sanki karşınızdaymış ve göz göze gelmişsiniz gibi hayal edip söylüyorsunuz. Sonra yapmak istediklerinizi parmaklarınızla tek tek söyledikten sonra ister sesli bir şekilde ister sessiz bir şekilde yaptıktan sonra telefonunuzu yanınızda bulunduruyorsunuz. Daha sonra sanki telefonunuzun çaldığını ya da eğer aramasını istiyorsanız telefonun çaldığını hayal ediyorsunuz. Mesaj atmasını istiyorsanız sanki telefonunuza o kişiden bir mesaj gelmiş gibi hayal ediyorsunuz. Eğer bu aşamada içinizde sanki gerçekten öyle bir şey olmuş gibi bir heyecan hissediyorsanız doğru yoldasınız demektir. Eğer o hissi yakalayamıyorsanız en başa dönün ve daha çok inanarak bunu yapmaya çalışın. Eğer o heyecanı yakaladıysanız doğru yoldasınız ve enerjiyi yakalayabilmişsiniz demektir. Bu önemli bir detay. Aradığını ya da mesaj attığını hayal ediyoruz. İçimizde o kıpırtı oluşuyor.
Ve buna inanıyoruz. En önemli detaylar bunlar. Bunları söylüyoruz, söylüyoruz. Sonra aramasını istiyorsanız işte sanki aramış gibi telefondan bildirim gelmiş gibi bir inanç içerisinde oluyorsunuz. Daha sonra derin bir nefes alıp bu olayı bitiriyorsunuz. 10 dakika içinde eğer yapabilmiş olursanız 10 dakika içinde etkileşim aldığını göreceksiniz. Ama bundan kesinlikle birine bahsetmiyorsunuz olana kadar. Olduktan sonra birine bahsedebilirsiniz ama olana kadar işte ben ritüel yaptım, işte şunu yaptım falan gibi bir şeylerden bahsetmemeye çalışın. Bu önemli bir detay çünkü enerji sadece iki kişinin arasında olması gerekiyor. İletişim haline geçene kadar. İletişime geçtikten sonra anlatabilirsiniz. Onda hiçbir problem yok. Eğer burada bir his oluşmadıysa, yani böyle bir şey hissedemediyseniz bir gün geçtikten sonra tekrar yapabilirsiniz. Bir gün geçmesi önemli çünkü aynı enerjiyi yakalayabilmeniz için arada bir zaman diliminin oluşması gerekiyor. Hadi bakalım. Bunları yapın ve yorumlarda belirtin. Yapabilmiş olursanız ya da yapamamış olursanız da yorumlara mutlaka yazın. Beraber birbirimiz için de etkileşim halinde olalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım istediğiniz kişi size mesaj atar ya da beğenir. Her ne istiyorsanız umarım dilekleriniz gerçekleşir. Daha fazla ritüel videoları, çekim yasası videoları için takipte kalmayı unutmayın. Abone olun ve zil işaretine basın. Yeni videolar attığımda haberdar olun. Her şey bunda yazıyor. Bütün her şeyi çözeceğiz. Merak etmeyin. Hadi kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.